Gül, Peygamber Efendimizin tarihimizdeki, kültürümüzdeki bir nevi sembolü olmuş önemli bitkilerden bir tanesi. Elimde şu anda gül yapraklarından yapılmış enteresan, ender bir sirke var. Bu sirke yapımı da çok ilginç, faydaları da çok değişik. Yapılması için Mayıs aylarında toplanılan gül yapraklarından suyla elde edilen, doğal fermente yöntemiyle elde edilen bir sistemle bu sirkeler oluşturuluyor ve Aktarsare markasıyla sizlere bunu sağlıyoruz. Peki gül sirkesi neden önemli? Ne gibi faydaları var? Bunu neden kullanmalıyız? Öyle bir üründen bahsediyorum ki sizin için tepeden tırnağa faydalı. Ne demek istiyoruz? Saçlarınızdaki parlaklıklar, efendim göz nezlesi, burnunuzdaki mikroplar. Mesela şu anda korona dönemindeyiz. Burnunuza bunu çekin ve nefes yoluyla, burun ve ağız yoluyla alma ihtimalimiz olan mikropların kırılmasını rahatlıkla sağlayın. Geçelim, boğaza gargara yapın. Bu şekilde bunu yine boğazdan girecek mikroplara karşı önlem olarak kullanın. İçin, mideniz rahatlasın ve kilo kontrolünde ciddi anlamda işe yarasın. Hakikaten de sindirim sistemini düzenleyen enteresan bir bitki ve sirke. Yine bebeklerde pişiklerde kullanılabiliyor. Özellikle şunu da atlamayalım, cildinizde tonik, doğal bir tonik arıyorum ben. Kimyasallardan bıktım diyorsanız eğer, gelin Aktarsare'nin gül sirkesini gönül rahatlığıyla kullanın. Yine içerek bunu kullanabilirsiniz, salatalarınızda tüketebilirsiniz. Mantar, egzama gibi rahatsızlıklarda ayaklara veya parmak aralarına bunu tampon yaparak pamukla kullanabilirsiniz. Kısaca evinizin vazgeçilmez ürünlerinden birisi olan bu gül sirkesini Aktarsare'den alıp tüketmeyi ihmal etmeyin. Sağlıklı dolu günler diliyorum.